Efendim nihayet tekrar aramızda. Yıkılmadım, ayaktayım, sevenlerimle daha güçlü karşınızdayım diyor Kerimcan Durmaz. Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasıl keyifler?
Harika.
Şahane.
Süper. Kerimcan hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, özledik.
<chuckles> Ben de o yüzden geldim.
Gayet iyisin.
Gayet iyiyim, hiç problem yok.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Ee, üzerine konuşmak istemezsin mi acaba? İster misin?
İstemem ya. Ben çok da unuttum bile yani.
İstemez misin? Geçti, bitti, gitti.
Aynen öyle.
Harika. Özlenmişsin ama farkındasın değil mi?
Evet, sağ olsunlar. Çok fazla mesaj aldım, çok fazla sorular, telefonlar, eee, her şey. Çok teşekkür ediyorum bütün sevenlerime buradan. Ama iyiyim şu an, gayet iyiyim, hiç problem yok.
Güzel olan da böyle zor günde yanında olan insanları görebilmek değil mi?
Aynen öyle. Onların sayesinde çok daha hızlı bir şekilde kendime geldim.
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkürler, çok mersi.
Nurella değil Morella bugün.
<laughs>
Morella.
Morella.
Ama o kolye de yanıyor.
Pardon diye.
Ah, bir hep Ma- Miami mi yanacak?
Hiç.
Biraz da ben yanayım yani.
Döşüm yanıyor diyorsun. <laughs>
Döşüm yanıyor.
Sevgili izleyiciler, bildiğiniz gibi iyi dans edebilmek için iyi bir müzik kulağı gerek. Müziği duyacaksın, ritme uyacaksın, bedenini enstrüman gibi kullanacaksın. İşte bu noktada biraz kaygılarımız var elbette. Yani öyle kolay iş değil. Yarışmacılarımızın tarz performansını düşününce dans performansları biraz muamma. Rezil mi, vezir mi? Çok çalışmaları gereken bir gündü. Umarım da öyle olmuştur. Onlar hazırlar. Eğer siz de hazırsanız işte karşınızda, işte benim stilimin muhteşem kızları.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ah kalbim, ben senden çok çektim, söyle nedir bu halin, valla sen delisin delisin. Olmaz ki böyle, çarpılmaz ki, çıldırmışsın sanki, valla sen delisin delisin. Ne olmuş birden gördüysen onu, ömründe ilk gördüğün erkek o mu? Aman sus sus, duymasınlar sesini, göğsümden koparır atarım seni. La la la. Delisin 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 delisin. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Bu kaçıncı sevgi, belki kırk beş elli, ben bildim bileli kalbim sen delisin delisin. Hiç mi ders almazsın, bir an boş durmazsın, fikrimi sormazsın, vallahi delisin delisin. Anlaşıldı sen durunca yedek, bu işte böyle sürüp gidecek. Aşk her zaman bağrına saplı bir ok, senden bana hiç rahat yüzü yok. La la la. Delisin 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 delisin. Ah kalbim, ben senden çok çektim, söyle nedir bu halin, valla sen delisin delisin. Olmaz ki böyle, çarpılmaz ki, çıldırmışsın sanki, valla sen delisin delisin. Ne olmuş birden gördüysen onu, ömründe ilk gördüğün erkek o mu?
Aman sus sus, duymasınlar sesini. Göğsümden koparır atarım seni. La la la. Delisin, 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 delisin.
Efendim kızlarımız konsept kıyafetleriyle karşınızdalar.
Takmışım kafama bir kere. Niye bekliyorum gelmeyeni? Döner mi dönmez misin ama bana geri bilmem. Sen gittin diye hasretinden ölmem. Seni daha aramam ama telefonunu da silmem. Araya arama açar mıyım bunu bilmem. Saçmalıyorum konu sen olunca sen artık ya geri dön ya da git lütfen. Döner mi dönmez misin ama bana geri bilmem.
Kızlar hoş geldiniz. Kıyafetlerden tahmin edemiyoruz tabii ki. Bakalım nasıl şovlar izleyeceğiz bugün sahnede. Hepinize bol şans diliyorum.
Teşekkürler.
Buyurun oturabilirsiniz. Efendim heyecana başlıyoruz ama öncesinde Ivana'nın galiba bir sürprizi var, doğru mudur?
Evet, küçücük bir hediyeler aldım bizim kızlarımız için.
Tamam.
Hem de e, Hem de yılbaşının hediyesi.
Kızlar hediye geliyor.
Ama o kadar gülmeyin, o kadar mutlu olmayın. Neden? Neden? Çünkü E, aynı zamanda çalışacaksınız.
Hepsi gibi al onu.
Ha, kombin Oo. Ödevi geliyor.
Aynen öyle. Haftaya inşallah.
Hepimizinki aynı mı yoksa?
Çok popüler bir parça getirdim. Çok günümüzde herkes sürekli kullanıyor, bir şey yapıyor falan filan.
Acaba ne?
Merak.
Açmayı aynı anda açın bence.
Aynı anda açın. Uygun kombinleri bekliyorum kızlar.
Teşekkürler.
Bol bol rica ediyorum. Güle güle kullanın. Güle güle çalışın.
Güzel mi? Kız açmayın dedi ya.
Kolay olmayacak bu iş.
Ya ne fenasın Simay.
Hiç de kolay olmayacak.
Aa.
Ya en sevdiğim renk. Bence en güzeli
Rengarenk.
Yılbaşı
Hadi bakalım.
Teşekkür ederiz.
Bana yılbaşı gelmiş.
Rica ediyorum.
Teşekkürler.
Güle güle kullanın, güle güle kombinler yapın.
Hafta içi göreceğiz bakalım.
Ama karışmasın.
Bize yok tabii değil mi?
Asla.
Yılbaşın hediye sizi geliyor. Çünkü biraz
Çek, çekiliş yapalım bari.
Ay sakın bana çorap falan alma bak.
çalışsınlar diye. Ay sana çorap yok.
bozma.
Ama başka bir şey, sevdiği bir şey Olacak.
Gecelik al bazen.
Yumuşacık.
Bana da eşortman al takım.
Oh.
Olur. Kemal?
Öpücük verirsin yeter.
Aa.
Ben sana sürekli öpücük veriyorum.
Ama öpücükten bir şey daha vereyim.
Ben her sene geyik alıyorum. Ben
Çorapla yırtıyor.
Bak, bak,
Çorapla yırtıyor şu an.
<laughs>
Öpücük istedin.
Çorapla ama çok güzelmiş gerçekten.
Aa, güzelmiş.
En güzeli bana geldi kızlar.
Evet.
Ben de bir kombin yapabilir miyim bununla?
Lütfen.
Tamam.
Ben de bir tane çanta aldım.
Oh.
Ee, şeye sokacağım o çantayı, kuraya.
Burada, kızlar arasında.
Evet.
Süper.
Hmm, bu da güzel.
Bence hepsine Simay yazalım, çekelim.
Hafta arası.
Bana gelsin.
Hafta arası.
Hafta arası.
Bahsettiğimiz çantadan
Tamam. Çantayı da bir görelim önce.
Tabii.
Belki bizim, bizim de gözümüz kalır, belli mi olur?
Sizi de koyarız kurağının içine.
<laughs> Neden olmasındı?
Neden olmasın?
Böyle bir şey olamaz.
Ben böyle ağzım iki metre açık seni izledim.
Ne oluyor ayol?
Ay pardon. Şoktadayım hala.
Şaka mı bu? Ne yani anlamadım.
Aa, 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 bak sen Duygu'ya. İvana, o nasıl bir ağlama?
O da bir ağlama.
Sevgili izleyiciler, dans eden on bir prensesimizin rüyası başlıyor. Podyumun ve sahnenin açılışını yapıyorlar. Efendim tarzları club dansı. Umuyoruz ki hani böyle kulübe gidip de birbirini süzen insanlar koreografisiyle karşımıza çıkmazlar. Merak ediyoruz nasıl bir performans sergileyecekler. Belli mi olur? Belki bizim cimcimeler şovun alasını yaparlar. Podyumun ve sahnenin açılışını yapıyorlar. Aylin Selin en çok podyumda.